Herkese merhaba. Finansal Özgürlük Yolunda eğitim serimizin ikinci videosu ile devam ediyoruz. İlk videoda gelir artırmaktan bahsetmiştik. İkinci videomuzda ise varlıkları korumak üzerine değineceğiz. Özellikle harcama analizi ve sistemli olmak üzerine konuşacağız. O yüzden şimdi başlayalım. İlk görselde para biriktirme koruma yöntemleri için döngüleri anlamamız gerektiğinden burada bahsediyoruz. Sarıyla başlayıp yeşille devam eden ve sonra tekrar sarıyla devam eden ekonomik döngü. Yeşille başlayıp mavi ve sonra tekrar yeşile dönen ise hisse senetleri döngüsü. Burada ekonomi biraz baştan gidiyor ve hisse senetleri onu takip ediyor diyebiliriz. Şu an 2022 sonu ve 2023 gibi baktığımızda ülkelerin faiz artırarak enflasyonla mücadele ettiğini görüyoruz. İşsizliğin de artacağını öngörürsek şu an birçok ülkenin resesyon başında veya ortasında olduğunu tahmin etmek mümkün. Ve bunun da hisse senetlerinde tekabül ettiği kısım ayı marketinin sonları. Burada tabii ki bir miktar daha düşüş olabilir. Fakat buralardan ortalama düşürerek alımlara devam etmek bir strateji olabilir ve uzun vadeli bakıldığında büyük karlar getirebilir diyebiliriz. Harcama analizine geçtiğimizde ise Amerika'da yapılmış bir araştırma ve en büyük 3 kaleme baktığımızda ev, ulaşım ve gıdanın normal bir vatandaşın %70'lik harcamalarını oluşturduğunu görüyoruz. Peki insanlar buna göre nerelerden tasarruf edebilir dersek bu 3 kalemi irdelemek önemli. Örneğin Amerikalı bir vatandaş eskiden böyle bir ev sahibiyken şu an kişi başına düşen alan bir ev içerisinde 2 katına artmış durumda. Bu da tüketim alışkanlıklarının ne kadar değiştiğini bize gösteriyor. İnsanlar daha büyük evleri, daha yeni model arabaları tercih ediyor. Dolayısıyla burada lüksten vazgeçmek en büyük tasarruf kalemi gibi görülebilir. Öte yandan üretmek, tüketim alışkanlıklarından uzak durmak tabii ki bir mentalite değişimini gerektiriyor. O yüzden bunun üzerine de düşünüp buna göre hareket etmek ve bir meşguliyet bulmak insanlar için daha karlı olacaktır. Diğer taraftan ihtiyaçları doğru zamanda karşılamak için bir örnekte güneş gözlüğünü verebiliriz. Eğer bir güneş gözlüğü ihtiyacınız varsa bunu kış aylarında almak, yaz aylarında almaktan çok daha avantajlı olacaktır. O yüzden bunu da planlayarak ihtiyaçları karşılamak anlamında söyleyebiliriz. Birikim ve harcamalara baktığımızda ise Warren Buffett'ın ünlü bir sözü. Öncelikle birikim, sonrasında harcama yapmak daha mantıklı. Eğer aylık 10 liralık bir geliriniz varsa 2 lirasını birikime ve kalan 8 lirasıyla geçinmeye ayırırsanız o 2 liranın zaten sabit kalacağını düşünebilirsiniz. Fakat önce 8 lira harcayayım, 2 lira kalırsa biriktireyim derseniz de daha çok ay sonuna baktığınızda o birikimin eridiğini veya bir yerlere harcandığını görüyorsunuz. O yüzden burada daha sistematik ve baştan birikim yapmak çok daha faydalı olacaktır. Öte yandan evden işe yemek götürmek veya ışıkları kapatmak, suyu daha az kullanmak gibi şeyler de tabii ki maddi olarak insanlara getiri sağlayacaktır tasarruf kalemleri. Fakat bunun mental olarak da insanları sıkıntıya götürebileceğini düşünmek gerekiyor.
Burada baktığımızda maviyle gördüğünüz kısımlarda gelirlerin ilk senaryodan ikinci senaryoya artırıldığını görüyoruz. İlk videoda bundan bahsetmiştik zaten. İkinci videonun konusu ise buradaki turuncu kısımlar, yani giderlerin kısılmasıyla beraber arada ne kadar fark oluştuğunu buradaki birikimlerden görüyorsunuz. İlk senaryoda 20.000 dolar kadar biriktirilmişken ikinci senaryoda 35.000 dolar kadar biriktiriliyor. Bu tabii ki bir örnek. Burada %75'lik bir artıştan bahsediyoruz ama bu %10 da olabilir, %50 de olabilir. Kişiden kişiye değişebilir. Gelirinize göre, giderlerinize göre. O yüzden burada önemli olan birikim miktarını belli bir ölçüde artırmak diyebiliriz. Burada son olarak da şundan bahsetmek önemli. Aylık bir analiz yaptığınızda belki yıllık harcamalarınızı göz ardı edebilirsiniz. O yüzden yılda bir yaptığınız harcamaları da dikkate almak için yıllık bir harcama analizi yapmak size daha fazla katkı sağlayacaktır. Peki harcamalara bir de yaşam stili üzerinden bakarsak da sol tarafta gördüğünüz görsel biraz Umut Sarıkaya karikatürü gibi ve daha yalın bir hayat yaşarsanız, daha minimalist bir yaşam yaşarsanız kafanız daha berrak olacaktır ve bu da karar alma mekanizmanızı olumlu yönde etkileyecektir diyebiliriz. Sistemli olmak üzerine baktığımızda ise şöyle bütün görselleri göz önüne alalım. Burada farkında olmak, sistemli olmak, disiplinli olmak çok önemli. Çünkü insanın karar mekanizması üzerine psikolojik araştırmalar yapılıyor ve bir insan ortalama günde belki 10.000, belki 20.000 karar veriyor. Özellikle sabah alınan kararlar çok daha doğru gerçekleşiyor. Fakat akşamları gün içerisinde mental olarak yorgunluk yaşadıktan sonra alınan kararlar insanı zayıflatıyor. O yüzden sistemleri otomatize etmek bir insanın hayatında önemli. Örneğin spor yapıp biraz kilo vermek istiyorsanız çevrenizi ona göre düzenlemek, bir spor aleti almak veya yakınlarınıza hemen bir şort, tişört veya spor ayakkabısı koyduğunuzda daha fazla spor yaptığınızı görmek mümkün. Bu ekonomik anlamda da böyle, sağlık anlamında da böyle olacaktır. Bunun dışında kararları otomatize etmek de çok faydalı olacaktır. Örneğin aylık bir ödemeniz var, kredi kartı veya kredi ödemeniz. Bunu da otomatiğe bağlarsanız gününü kaçırmamış olursunuz. Çünkü gününü kaçırdığınızda hem kredi notunuz etkilenebilir hem de faiz ödemek zorunda ekstradan kalabilirsiniz. Peki bir sistem kurduktan sonra yatırım nasıl yapılır dersek de burada her ay maaşımın %20 miktarıyla alım yapacağım. Bununla hisse senedi veya kenarda döviz alacağım veya işte Bitcoin, Ethereum alacağım da diyebilirsiniz. Veya indikatörler de kullanabilirsiniz. RSI, korku açgözlülük endeksi gibi. Buna göre de sistemler kurup her ayın belli bir döneminde, her yılın belli bir döneminde veya bir indikatör işaret ettiğinde alım satımlarınızı yapabilirsiniz.
Peki günümüzde sürekli enflasyondan bahsediyoruz. Burada sol tarafta eğitim harcamalarını görüyorsunuz. Sağ tarafta da sağlık harcamaları var. Enflasyon hayatımızın içerisinde. 2011'den 2020'ye kadar baktığımızda eğitim harcamalarının artışını görüyoruz. Ve yine sağ tarafta baktığımızda da kişi başına sağlık harcamalarını görüyoruz. Ki bunlar 2020 rakamları, 2021-22'ye baktığımızda enflasyonun daha da artmasıyla bu rakamların ne kadar yükseldiğini tahmin edebiliriz. Ve burada tabii ki tasarruf etmek için sağlığımıza dikkat etmek veya eğitimleri planlamamız gerekiyorsa kendimiz için veya çoluğumuz çocuğumuz için burada da doğru zamanda bu yatırımları yapmak, doğru okulları seçmek, doğru şehirlerde yaşamak uzun vadede bize finansal özgürlük için gerekli olan eforu azaltmamızı sağlayacaktır. O yüzden kümülatif bir bakış açısı sağlamak çok çok önemli. Peki bununla beraber diyelim ki kenarda bir miktar paramız var. Bunu dolarda, TL'de mi yoksa başka bir para biriminde mi tutacağız dersek de burada makro verileri doğru yorumlamak çok önemli. Örneğin 2022 geneline baktığımızda doların diğer para birimlerine karşı ne kadar güçlü durduğunu görüyoruz Fed'in kararlarından. Ve sadece herhangi bir yatırım vesaire araştırmadan makro baktığımızda Avrupa Birliği ve İngiltere'nin Amerikan para birimine karşı ne kadar değer kaybettiğini görüyoruz burada pound'un dolara karşı. Sadece pound'da bir miktar yatırımımız varsa bunu dolara çevirerek %20'lik bir düşüşten kaçabileceğimizi burada görüyoruz. Tabii ki piyasalar döngüler halinde ilerliyor. Dolar da sonsuza kadar artmayacaktır. Burada Ray Dalio'nun eğitiminden veya videosundan bir görsel var. Bu döngüler halinde işlediğinde yukarı doğru merdiven şeklinde artışlar gerçekleşirken aşağı doğru piyasanın çöküşleri çok hızlı oluyor. O yüzden yukarılarda emareleri tespit edip oralarda doğru pozisyon almak bu büyük çöküşlerden kaçınmayı sağlayacaktır diyebiliriz. Bunun için de makro verileri ve teknik verileri yorumlamak gayet önemli. Peki genel anlamda varlıkları korumak anlamında da detaylı bir analiz yaptık. Şimdi 3. videomuzda Web3 fırsatları ve dikkat edilmesi gerekenlere bakacağız. 3. videoda görüşmek üzere.